Neden Kars'a tek yatırım arsa. Efendim yine memleketten güzel haberler var. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Demirkıran, hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk efendim. Maşallah hemen kapmışsın. Ne altın, ne dolar, ne borsa.
<laughs> E, malumunuz sizi ekranlardan tanıyoruz.
Tek yatırım arsa. Bravo vallahi, tebrik ediyorum.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi kaç yılında başladı, nasıl ilerledi, bugünlere geldi?
Ee, şimdi DEMİRKIRAN Arsa Ofisi deyince tabii ki bugün yirmi beş yılına değinen bir geçmişi vardır.
Hı hı.
Arnavutköy, Kayabaşı, Kayabaşı dediğimiz sonra Kayaşehir oldu. İşte temelini biz sattık oranın.
Hı hı.
on beş yıl orada kaldık. on yıldan beri de Silivri'de yirmi beş yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz.
Ne kadar güzel.
Kayaşehir bölgesini sattığım dönemlerde diyordum ki ya burası biter mi? Bu dağlar biter mi?
Hı hı.
Şimdi bakıyorum o dağlar bitti. Bir karış yer kalmadı. beş on yıl sonra Silivri'de aynı Kayaşehir gibi bitecek.
Hı hı.
Şimdi diyorlar ki ya DEMİRKIRAN Arsa Ofisi neden bu kadar ucuz arsalar veriyor? Biz ucuz alıyoruz ve ucuz satıyoruz.
Hı hı.
Az karlarına. Bize çünkü bir müşteri on müşteri demektir. Biz hep bunu düşünerek, ileriyi düşünerek.
Hı hı.
Yani biz diyoruz ki biz size bir arsa verdikse gelecekteki nesilde sizin çocuğunuza da arsa satalım. Altını çizerek söylüyorum. Toprağın imalatı var mı? Her şeyin imalatı var ama toprağın imalatı yoktur. Toprak her zaman için kıymetlidir, değerlidir ve her zaman için prim yapar. Hiç duydunuz mu ki toprak aldım, ben toprakta zarar ettim.
Hı hı.
Duyamazsınız.
Kesinlikle.
Çünkü en kötü yer al, git derede al, bataklıkta al, yine de zarar etmesin. Bugün ben beş yüz metrekare arsayı yirmi bin T L'ye veriyorum. on bin lirasını peşin, on bin lirasını on ay taksit. Vade farkı yok, faiz yok, ipotek yok. Tapuya bile ipotek koymuyoruz.
Kefil yok, değil mi?
Kefil yok, hiçbir şey yok. Vatandaş geliyor, imzasını atıyor, tapusunu koyuyor cebine, hadi eyvallah.
Aynı gün veriyorsunuz ama, değil mi?
Aynı gün bir saat içerisinde tapuyu veriyoruz.